Herkese merhaba arkadaşlar, Ziya Selçuk yaptığı açıklamada, on beş Şubat itibariyle yeni bir döneme başlıyoruz, dileğimiz salgının en kısa sürede bir engel olmaktan çıkması ve okullarımızın yine sizlerle ve çocuklarımızla hayat bulması, alışık olduğu seslere, renklere, yüzlere ve doğal ritmine kavuşması, ancak salgının seyri nedeniyle tüm sınıfların aynı anda tam zamanlı yüz yüze eğitime geçmesi kısa vadede mümkün görülmüyor. İçinde bulunduğumuz olağanüstü şartların devam etmesi ve meslektaşlarımızın ait olduğu yere, okullara dönmesine el vermedi. Bu anlamda çok büyük bir yol kat ettik. Uzaktan eğitimin zorluklarını en iyi siz biliyorsunuz. Olağanüstü şartlar, olağanüstü çabaları ve çözümleri de beraberinde getiriyor. Sizler bu süreçte karşılaştığınız zorlukları aşmakta, eksiklerinizi tamamlamakta, mesleğinizi en iyi şekilde icra etmekte, her şeyin ötesinde öğretmek için öğrenme konusunda büyük bir çaba sarf ettiniz. Biz yaş gruplarının taşıdığı riskleri, pedagojik gelişimleri, yedi ve onuncu sınıflar gibi hiç açılmamış sınıfları, sınav ve staj durumu gibi çeşitli ve öncelikli etkenleri dikkate alarak planlamalarımızı yaptık. Salgının şartlarına göre en güvenli ve faydalı uygulamayı yürürlüğe koyacağız. Ayrıca bu dönemde oluşan öğrenme kayıplarını tespit ediyoruz. Bu kayıpları gidermek için öğrencilerimize gerekli desteği vermek üzere planlamalarımızı tamamladık. Yakın bir zamanda bu konudaki yol haritamızı sizlerle paylaşacağız, açıklamasını yaptı.